Filistinlere yapılan onların zulmü gibi olacak. Ve diyeceksin, herkesi buraya çağıracak mısınız? Çocuklarınızı çağıracak mısınız? Mavi Marmara'da nasıl elliden fazla ülkeyi birleştirdiyse, içimizde savaş bitmişti. Bu neyin nesiydi? Biri bağırıyordu. Dünyanın en büyük komando birliği diyorsunuz. Oraya gidip bağırarak ne yapacaksınız? Ey gafiller! O gençlerin direnişi Allah'ın izniyle Mescid-i Aksa'nın... Ya Rabbi ayağımızı geri dönenler gibi yapma. Sosyal medyada görüyorum bazıları diyor ki oraya gidip bağırarak ne yapacaksınız? Ey gafiller! Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ateşleri çok yaktı ki Mekke müşriklerinin yüreğine korku salsın. Biz Resulullah'ın izinden gidiyoruz. Biz rahmet peygamberin izinden gidiyoruz. Ey ateş olanlar! Ey alev olanlar! Yakın yakabildiğiniz kadar yüreğinizdeki ateşi, bu ateş Mescid-i Aksa'ya düşsün, Kudüs sokaklarına düşsün, Ammar'ın gücüne güç katsın, Ammar'ın yumruğunu güçlendirsin, Siyonist askerinin tepesine balyoz gibi insin. Ne yazık ki İsrail bizi yine yanıltmadı. Bir baktık ki İsrail lağım sularını, pis sularını mescitten çıkan insanların üzerine sıkmaya başladılar. Ne demek bu? Siz ne yapıyorsunuz? Peki ey dünya siz neredesiniz? Hani niye ses çıkarmıyorsunuz? İnsan hakları diyorsunuz, Uluslararası Ceza Mahkemesi diyorsunuz. Bu zulme niye sessiz kalıyorsunuz? Amerika, Kudüs'e taşıdın başkenti. Ben sana söyleyeyim, Kudüs bizim başkentimizdir. Ne İsrail'in ne Amerika'nın. Kahrolsun Amerika, kahrolsun İsrail. Sesinizi yükseltin.
Eğer bu saldırılara devam ederse biz Mavi Marmara'da yaptığımızı yaparız. Filistin'i yalnız bırakmayız.
Filistin halkı yalnız değildir. Filistin halkı yalnız değildir. Filistin halkı yalnız değildir. Şehadet! Tek cihat! Şehadet! Tek cihat! Şehadet! Tek cihat! Şehadet!
Ya sen küçük çocuğu öldüreceksin, ben burada insan hakları şöyle konuşur, böyle konuşur. Sen hangi akla, hangi insan hakları? Ey dünya neredesin? Ey zalimler ne yapıyorsunuz? Hani çocuk hakları, hani kadın hakları, hani kadınlar için meydana çıkanlar? Paris sokakları neredesiniz? Londra sokakları neredesiniz? New York sokakları neredesiniz? Sahtekarlık içinize mi işledi sizin? Biz anladık, bildik. Müslümanın Müslümandan başka dostu yok. O zaman ey Müslümanlar, tek yumruk olma zamanıdır. Ayağa kalkma zamanıdır. Direnme zamanıdır. Tek de kalsak bin olacağız. Bin olunca milyon olacağız. Milyar olacağız. Ve Allah'ın izniyle Doğu Türkistan'ı da kurtarması için çalışacağız. Mescid-i Aksa'nın da kurtulması için çalışacağız. Sizi uyarıyoruz. Pazartesi günü o sahtekar, o fanatik, o zalim, o korkak fundamentalistlerinizi Mescid-i Aksa'ya sürüler gibi sürmeyin. Mescid-i Aksa'yı kirletmeyin. Bugün onun tatbikatını yapıyorsunuz, biliyoruz. Pazartesine hazırlanıyorsunuz, biliyoruz. Biz de şunu biliyoruz ki siz bunu yaptıkça biz de bu ülkedeki Siyonist karşıtlığını sokaklara dökeceğiz. Mahallelere dökeceğiz. Ya Rabbi, Filistinleri kurtarmayı bize nasip et. Ya Rabbi, Kudüs sokaklarından Mescid-i Aksa'ya akan bu gençlerin yüreğine cesaret vermeyi bizlere nasip et. Ya Rabbi, ayağımızı geri dönenler gibi yapma, sabit kıl. Korkuyu yüreğimizden al. Dünya sevgisini yüreğimizden al. Şehadet duygusunu ver. Şehitlik ver ve ümmetin şahitliğini hakkıyla yerine getirmeyi nasip et. Ey gençler!
Tekbir!
Şehitlerin yolunu sürdüreceğiz. Şehitlerin yolunu sürdüreceğiz. Tekbir! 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 Kahrolsun İsrail! Kahrolsun Amerika! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun Amerika!
لغد واتقوا الله إن الله يا رحيم يا الله وصل على سيدنا محمد وعلى آله.
صراط الذين أنعمت عليهم.
حمدا الله أكبر.
Filistinli kardeşlerimiz Kudüs'te, Gazze'de, Batı